Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçersiniz. Yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi güzel bir modelle geldik. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımızın tasarımıyla bir arkadaşımız atmış. Alt kısmını birazcık dedi kafam karıştı dedi, anlatır mısın? Aslında oldukça kolay. Tek sıra halinde gidiyor alt kısmımız. Üzerine de fıstıklar yapılmış. Oraya fıstık, buraya fıstık, alt zemini değiştirelim, üstü ayrı fıstık, üstünü değiştirelim, altı değişik derken bir fıstık furyasıdır gidiyoruz arkadaşlar. Ve öncelikle Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımın da ellerine sağlık, tasarım ona ait olan bir modelle geldik arkadaşlar. Şu şekilde bir modelimiz var. Oldukça da kibar duruşu var. Gördüğünüz gibi şu alt zeminde bir kafa karışıklığı yaşamış arkadaş. Tek sıra halinde gidiyor aslında bu. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. Çok da kolay, dediğim gibi hemen başlayalım. Şimdi ilk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. 5 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. İlk başlarken bu şekildeyiz. Biraz daha yakın alalım. 1, 2 zincir çekiyorum. Girip kapattım. Toplamda o iki zinciri kapattığımla beraber 6 tane sık iğnem olacak. 2 oldu şu an. Pardon. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı tığ battığı içerisine girip 7. sık iğnemi sabitledim. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Şimdi arkadaşlar burada şu şekilde iken 10 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yaptım. Hemen şu tepedeki o iki zincirli ilk sık iğnemize girdik, ilmek aldık. Diğer ilmekten geçirdik. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi buraya girip 5 tane sıkı iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
4 zincir çekip girdim, kapattım. 4 zincir çekip kapattım. 5 sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu alttaki çubuğuma giriyorum. Buraya da 6 tane sık iğnesi yapıp iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı tığ battı içerisinde kapatıyorum bu şekilde. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, 2 çektim. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bununla birlikte toplamda 6 sık iğnem oluyor. 2, 3, 4, 5, 6. 7. dibindeki tığ battı da sabitledim. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Burada 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yaptım. Buraya ilk baştaki iki zincirli alana girip ilmek alıp diğer ilmekten geçirerek burayı sabitledim. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına dönüş yaptım. Girdim zincirime, 5 tane sıkı iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3, 3 oldu. 4, 5. Şimdi alttaki çubuğuma giriyorum. Buraya da 6 tane yapıp iniyorum. 3, 4, 5, 6 ve dibindeki tığ battı da 7. sık iğnemi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Çimenimiz. Bu ikiyi nasıl yapmış isem hepsini o şekilde devam edeceksiniz. Üst kısmına da fıstık yapıyoruz. Tepede 4 adet zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. 4 zincirli bu yuvaya girip sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 adet zincir çektim. Buradan fıstık toplayacağım. Yani ilmeğimi hafif uzattım. Zincirin altına girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Ve uzattığım ilmek boyutunu da uzattım. 1. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. 2, 3, 4, 5, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar bu 4 zincirli yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de fıstığımı biraz düzenliyorum. Şimdi iplerimi çekerek sıkılıyorum. Fıstığım biraz düzgün olmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu iplerimizi de temizleyelim. Fazlalıklarını aldım. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gamze'nin Renkli Dünyası Instagram kullanıcı adı arkadaşın tasarımı. Eline emeğine sağlık. Gönderen arkadaşıma da ayrıca teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.